Gösterdi. Nasıl gözaltına alındı? Evine mi girdiler? Onları bize anlatacak Nurhan Hanım. Günaydın, geçmiş olsun. Nurhan Hanım.
Efendim.
Günaydın efendim. Geçmiş olsun, geçmişler olsun. Dün kısa bir sizi gözaltına almışlar, sonra da serbest bırakıldınız, öyle mi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Günaydın. Evet, aynen öyle oldu.
Nasıl, yani ne oldu? Başınıza ne geldi? Konvoyu gördünüz herhalde. Sonra onlar geçerken ayakkabı kutusu mu gösterdiniz?
Hayır, evim o Egemenlik Meydanı'na bakıyor. Evimin terasından sadece ayakkabı kutusunu kaldırdım. Bir kez gösterdim, o kadar. Ee, güvenlik görevlileri eve geldiler.
Kapınızı çaldılar.
Ee, evet, kapımızı çaldılar. Ben, ben de açtım kapıyı. Buyur, buyur ettim, buyurun dedim. Mavi kazaklı ma- e, ayakkabı kutusunu gösteren bayan siz misiniz dediler.
Mavi kazaklı ayak Mavi kazaklı ayakkabı kutusunu gösteren bayan siz misiniz diye sordular, öyle mi?
Evet benim dedim.
Ta- Tamam.
Evet, ben de evet benim dedim.
Sonra
Girdiler, arama yaptılar, yukarı çıktılar, odaları aradılar. E, dediler ki e, şey işlem yapmak zorundayız hakkında. Buyurun yapın dedim ben de. Ben sadece ayakkabı kutusunu gösterdim. Yani altı yüz doksan lira emekli maaşı bağlandı iki bin on ikide bana. Ve benim eşim avukat. Ee, e,
size nereden bağlandı? Siz Bağkur'dan mı emekli? Nereden emeklisiniz?
hayır, S S K'dan emekliyim.
S G K, S G K emeklisiniz.
Evet, evet S S K emekli.
altı yüz doksan lira emekli maaşınız var.
altı yüz doksan lira emekli maaşıyla geçinebilen insanlar var. Bu insanlar nasıl geçinsinler bununla diye diğer emekliler hakkında e, tepkimi gösterdim. Yani sadece kendim şahsım için değil.
E, eşiniz avukat beyefendi evde miydi o sırada?
Evet, evdeydi. Eşim de evdeydi.
Demedi mi ne yapıyorsunuz kardeşim, bu işte suç değildir, nereye götürüyorsunuz eşimi demedi mi?
Demedi öyle bir şey. Onlar da görevli dedi. İşte, e, işini yapıyor yani polis de sonuçta. E, diyemezsin bir şey. Onlar da görevli.
Arama izni so arama izni sordunuz mu?
Bir... Hayır, hiçbir şey sormadım. Gittim e, karakolda ifademi verdim.
Peki karakola gittiniz, bir çay falan ikram ettiler herhalde.
Ya karakola gittik, ifademi verdim ve geldim. O kadar.
Ne ifadenizde peki, hani bugün söylüyorlar, konuşuluyor. Bugün Türkiye sizi konuşacak bu arada. Ee, hani Nurhan Hanım şunu da söyleyebilirdi.
Evet.
Ayakkabı kutusunun tozunu silkeliyordum kardeşim. Bunu da diyebilirdiniz. Hayır demediniz. Ne dediniz?
Hayır, ben dürüst olarak ben yaptım.
Ben yaptım.
Tepki. Evet, ben yaptım dedim yani dürüst olarak ben kendim özellikle bilinçli olarak kaldırdım yani bunu, bu sözümün arkasında duruyorum.
Peki e, sizi e, kaç saat e, karakolda durdunuz?
İki saat durduk yine.
İki saat durdunuz. Tan- tanıdık mı peki? Mahalledeki karakola mı gittiniz? Nereye gittiniz?
Mahalledeki karakola gittik ama e, ekibi tanımıyorum. Ekip farklı görevli memur arkadaşlar da vardı. İsimlerini bilmiyorum.
Ne, ne sordular size? Nasıl bir soru yönelttiler?
E, Sadece ayakkabı kutusunu yani e, eve geldiğinde e, farklı ekip de vardı. Dışarıdan takviye e, görevliler de vardı. Tanımıyorum görevlileri ben. Eve geldiler, sordular işte siz mi yaptınız? E, işte e, gü- güvenlik açısından sizi almak zorundayız. Öyle sorular yönelttiler.
Güvenlik açısı. Güvenlik açısından dediler. Komşuların içinden geçmiş olsuna gelen oldu mu? Akşam kaçta eve döndünüz?
Ha, akşam saat dört, e, ben bu olay olduğunda on iki kırk beşti saat.
Öyle, öyle saatleriydi evet.
Evet, on iki kırk beşti. Ben saat üç buçuk dört civarında evdeydim.
Geldi mi komşular, akrabalar geçmiş olsuna?
Evet, geldiler.
Onları ağırladınız. Ee, peki,
Evet, büyük şehirlerdeki arkadaşlarım var, emekli arkadaşlarım var kendim gibi. Arkadaşlarım aradı, geçmiş olsun dileklerini söylediler. Sen bizim haklarımızı savundun, teşekkür ederiz dediler. Biz senden bunu beklemiyorduk dediler.
peki siz herhangi bir derneğe, herhangi bir derneğe, örgüte, sivil toplum örgütüne, partiye falan üye misiniz?
Öyle muhabbetlerim oldu. Hayır, hiçbir yere üye değilim. Kendi halimde bir bayanım.
Nereden emekliliğiniz? Yani prim yatırıp sonra çalışmayarak mı? Nasıl emek? Nereden emekli oldunuz?
Hayır, hayır. Yıllar önce kendim özel kreş açmıştım. Orada devam ettirdim. Eşimin rahatsızlıklarından sonra ayrılmak zorunda kaldım. Eşim de beni S S K'lı gösterdi. Yanında çalıştım eşimin rahatsızlığı dolayısıyla ve emekli oldum.
Emekli oldunuz. Yıllar önce çalıştığınız kreş var.
Evet, evet.
Peki,
yirmi yıl emek sarf ettim. beş bin yüz elli bir günden emekli oldum. Ve bana altı yüz, evet beş bin yüz elli bir günle emekli oldum.
peki
Bana altı yüz doksan lira maaş bağlandı. Ee, benim kendi ihtiyacımdan dolayı değil. Ben bunu, bunun gibi yaşayan insanları dile getirmek istedim. Yani bu emekli maaşıyla geçinip üç dört tane çocuk bakan, ev kirası ödeyen, doğalgaz ödeyen, elektrik ödeyen diğer arkadaş, diğer emekli arkadaşlar için bunu ben söyledim. Kendim için değil. Benim eşim e, çalışıyor, e, avukat kendisi, hukukçu. Ben kendim için demedim bu kelimeyi, sarf etmedim. Benim gibi emekli olan arkadaşlar bu parayla nasıl geçinebilirler? Onu dile getirmek istedim.
çocuğunuz var mı efendim?
Evet, iki tane oğlum var.
Allah bağışlasın. Okuyorlar mı?
Evet.
Üniversitede mi?
Hayır değil, lisede, biri daha küçük, kırk altı yaşında, ikinci oğlum oldu, iki yaşında.
Maşallah diyelim. Onlar da e, okudukları için masrafları da ağır olsa gerek. Siz o ayakkabı kutusu...
Yani benimle ilgili değil masraf diyorum ya, bak yine dile getiriyorum.
Değil, biliyorum, anlıyorum.
Masraf benimle ilgili değil, benim elim ayağım tutuyor ve ben hala eşimle birlikte çalışıyorum. Eşim çalışıyor. Biz çalışabilen insanlarız ve bu parayla hiç çalışamayan, hiç evi olmayan, elektrik suyunu ödeyemeyen, altı yüz doksan lira yedi yüz lirayla geçinen arkadaşlarım var. Ve ben o arkadaşım şu anda bir arkadaşım evimde misafir ettim. İnanır mısınız? Eşini kaybetti. dört yüz elli lira maaş bağlandı. Hem kira veriyor, hem doğalgaz, hem elektrik su veriyor. Yani düşün, doğalgazını yakmıyor bile evinde. Yani ben bunları dile getirmek istedim. Çevremdeki üzülen insanları dile getirmek istedim.
Peki efendim.
Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum, çok net anlıyorum sizi. O salladığınız ayakkabı kutusunun içindeki ayakkabıyı ne zaman almıştınız hatırlıyor musunuz?
Hiç hatırlamıyorum.
Kaç çift ayakkabınız var aşağı yukarı?
Hiç hatırlamıyorum. O bilinçli bir şey değildi. Yukarıda ayakkabılarımı saklıyordum. Boş kutu vardı terasta. Terastaki boş kutuyu gösterdim. Sadece çatıdan gösterdim terastan.
İçine başka bir şey koyar mısınız terastaki boş ayakkabı kutularının?
Hayır, genelde atarım ama atılmayacağı tutmuş. Demek ki o güne nasipmiş.
<laughs> Peki, çok geçmiş olsun Nurhan Hanım.
Teşekkür ederim ilgilendiğiniz için.
Ee, sağ, sağ olun, rahatsız ettik sizi de, kusura bakmayın gece bu, bu, bu protesto, gözaltına alınmış olmanız, sonrasında serbest kalmanız e, bizi de endişelendirdi.
Yok, estağfurullah, estağfurullah. Ya,
Şimdi siz duyduk, iyi olduğunuzu duyduk, akrabalar da duymuşlardır. Hep
tabii ben diğer S S K'lıların, diğer emeklilerin sesini duyurabilmek için iki tane çocuğumu evde bırakıp karakola gittim yani. İki yaşındaki bebeğimi evde bırakıp karakola gittim yani. Ben sırf kendim için değil. Yazmışlar altı yüz doksan lira maaşla Nurhan Hanım geçinemiyor diye. Hayır, ben kendim için yapmadım. Diğer emekliler için yaptım. Bunu tekrar tekrar vurguluyorum.
Peki e, hani şimdi çok e, sert geçiyor kış, Manisa'da da öyle. E, doğalgaz faturası ne kadar geldi en son geçen ay?
Evet. Benim beş yüzden aşağı gelmiyor doğalgaz faturam.
Ee, işte öyle. Peki e, arkadaşım ödeyemedi dediniz doğalgaz faturasını. Bu ödeyemeyen arkadaşlarınız da düşünmüşler mi?
Evet.
Şu hani konvoy geçerken buradan bir de ben çıkayım pencereye bağırayım diyen olmuş mu aralarında?
Hayır, herkes yorganı çekip yatmış. Yani e, ben onların adına söylemek zorunda kaldım işte.
Yorganı çekip yatmışlar mı?
Yani nasıl olsa birileri çıkar söyler diye. Hiç kimse de bir şey dile getirmeyince ben söyleme zorunluluğu hissettim kendimde.
Sağ olun, yorganı çekip yatmadığınız için teşekkür ederiz Nurhan Hanım. Eşinize, çocuklara çok selam.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, kusura bakmayın rahatsız ettik sizi.
İyi günler, iyi yayınlar.